Evet, şu anda Ani harabelerindeyiz. Ani harabeleri dokuz yüz altmış bir ile bin kırk beş yılları arasında Bagratuni Hanedanlığı'nın başkenti olmuştur. Tarih boyunca birçok medeniyete ev sahipliği yapmış, farklı kültürlerin çeşitli izlerinin bulunduğu özel yerlerden biridir. Bir başka önemi de Kafkaslardan Anadolu'ya ilk stratejik bir geçiş kapısı olmasıdır. Yüzyıllarca değişik kültür ve medeniyetlerin yaşadığı Ani, bin altmış dört tarihinde Büyük Selçuklu Devleti'nin sultanı Alparslan tarafından yirmi beş gün süren bir kuşatmadan sonra fethedilerek yine bir Ağustos günü bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nden önce Anadolu kapılarının Türklere açılmasına öncülük etmiştir. Evet, evet.
Şu meşgul yere. Şu karşımızdaki.
Evet, gördüğümüz şu anda sınırdayız. Arada bir dere var. Karşıda Ermenistan'ı görmekteyiz. Yakında bizim Karslı hemşerilerimiz zaten orayı işgal edecekler. Evet, şu anda Ermenistan sınırındayız. Karşıda Ermeni köyü var, Ermeni askerleri.
Taşların
Gördüğünüz dere e, Arpaçay e, suyu. Bu su e, sınırdır, hudut yani e, Ermenistan ile Türkiye'nin arasındaki hudut. Kars'ın e, Arpaçay ilçesine yakın Türkiye-Ermenistan sınırında yerleşik olan Ani Antik kentinin turistik adıyla Ani Harabelerinin milattan önce Urartulara kadar uzanan bir tarihi olduğu sanılmaktadır. Ani bin üç yüz on dokuzdaki depremde ağır hasar görmüş, daha sonra Timur tarafından ele geçirilerek tahrip edilmiştir. Buna rağmen bin beş yüz otuz beş Osmanlı-İran Savaşı'nda tamamen terk edilinceye dek Kentte bir nüfusun barındığı anlaşılmaktadır. Tadilat görüyor şu anda, evet.
Tadilatta burası da Katedral Kilisesi. Alparslan kaleyi fethettikten sonra ilk cuma namazını burada kılıyorlar.
Maşallah.
Ondan sonra Fethiye Cami olarak adlandırıyorlar. Yani cami olarak kullanıyorlar burayı. Ama cami için yani herhangi bir restore yapılmıyor.
Anladım.
Ta ki ilk Türk camisi yapılana kadar. Anadolu'nun ilk Türk camisi yapılıyor. O yapıldıktan sonra burayı tekrar kilise olarak kullanıyorlar.
Allah razı olsun.
Burada Anadolu'nun ilk Türk camisi Alparslan aldıktan sonra bura emrediyor. Bu şey, cami inşa edilecek.
İnşa edildi.
Şehit düşüyor. Şehit düştü, düştükten sonra burayı hemen inşa ediyorlar. Yani burada şehit düşmüyor. Diğer savaşta ha.
Maz, Malazgirt'te şeyde, daha önce, daha sonra savaşta.
Ha, şehit düştükten sonra hemen burayı inşa ediyorlar.
Evet. Büyük Selçuklu hükümdarı Sultan Alparslan Ani'yi fethettikten sonra şehrin yönetimini Selçuklular adına sürdürmesi için Şeddadi Ebul Manuçehr'e vermiş. Cami Emir Manuçer tarafından bin yetmiş bir bin yetmiş iki yılları arasında inşa ettirilmiştir. Bu yapı Anadolu'da Büyük Selçuklu mimarisine bağlanan ilk cami olma özelliğine de sahiptir.
Karşı taraf Ermenistan, bu taraf Türkiye. Yani şu aradaki dere, şu aradaki su, akan su bizim hududumuz. Hududdur Türkiye. Bir zamanlar çağlar ötesi İpek Yolu üzerinde kurulmuş olan en büyük ticaret şehri, ticaret merkezi olan Ani'den kalıntılar. Yani turistik adıyla Ani harabeleri. Son hali böyle işte.
Soyum sopum belli benim, aslımızı soran sorsun. Sen ben oldun ben de senim, kim neye yorarsa yorsun. Sen ben oldun ben de senim, kim neye yorarsa yorsun. Hak dostuna her demişim, yola kurban ser demişim. Yeseviye pir demişim, yaftasını vuran vursun. Yeseviye pir demişim, yaftasını vuran vursun. Savursunlar harmanımı, savursunlar harmanımı, kesen kessin dermanımı. Kesen kessin dermanımı. Oy. Hak yazmışsa fermanımı, defterimi düren dürsün. Hak yazmışsa fermanımı, defterimi düren dürsün.
Ahlat'ta tarihi Selçuklu mezarlığındayız. Gördüğünüz gibi bundan bin küsür yüzyıl önce Anadolu'nun kapılarını açan Selçuklu Sultanı Alparslan'ın geldiği yerler buralar. Geniş bir alana on altı Ağustos bin altmış dörtte Kars'tan doğan güneş Malazgirt'te devam etmiş. Söğüt'te ışıklanmış ve dünyayı aydınlatmıştır. Sultan Alparslan tahta geçtiği ilk yıl Ani'yi fethederek büyük bir başarıya imza atmış ve fethedilmez şehir efsanesini de yıkmıştır. Evet değerli seyirciler, gördüğünüz gibi Malazgirt Müzesi'ndeyiz. Malazgirt'i geziyoruz bugün. Gerçekten görülmesi, gerçekten gezilmesi gereken çok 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 güzel yerler var burada. Maalesef insanlarımız tarihimizi bilmedikleri için tarihimizin bu güzelliğini gelip yerinde görmek istemiyorlar galiba. Buralara gelip yerinde görmek lazım. Süleyman Şah. Selçuklu mücahitleri, Selçuklu kahramanları. bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nin portrelenmiş şekli. İşte o zamanki Alparslan ve yanındaki, yani bunların şeyi bile insanı korkutuyor, söyleyeyim. Yani e, statüleri bile, bunların heykelleri yapılan bu şu burada bile insanları bayağı şey yapıyor. Meydan Muharebesi simbize edilen, bunu simbize etmişler. Malum e, Haçlı ordusuyla Alparslan'ın ordusu Malazgirt Meydan Muharebesi yaptılar. Bunu da düşünüyorum. Türk devletleri arma ve bayraklarını görmekteyiz şu an. Ertuğrul Gazi, Osman Gazi, İstanbul'un fethini Fatih Sultan Mehmet Han, Yavuz Sultan Selim, Kudüs'ün hakimiyeti, Kanuni Sultan Süleyman, inşallah Rabbim Kudüs'ün hakimiyetini tekrar bizlere nasip edecek. Mohaç Meydan Muharebesi.
Dünya haritası. Osmanlılar tarafından çizilmiştir bu. Mimar Sinan, Mostar Köprüsü. İkinci Abdülhamit Han Hazretleri.
تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، دعسات بتعرفها خيبر. تاريخ ومجد بيتكرر، اسأل عنا كسرى وقيصر، دعسات بتعرفها خيبر. الحي هو الله، الحق هو الله، لا ترحم خاين ببلادك، أهل النخوة هم أسيادك. لا ترحم خاين ببلادك، أهل النخوة هم أسيادك. أمتنا ما هي مهزومة، عالشمس بتبقى مرسومة، والقدس بترجع مكرومة. أمتنا ما هي مهزومة، عالشمس بتبقى مرسومة، والقدس بترجع مكرومة.